Hadis-i şerifte bir koyun sağımı kadar bir vakit dahi olsa kalkın ibadet edin, geceden hazzınızı alın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi mümin olarak bizlerin ahir zamanda çokça eksiklerimiz var. Bunların başına tefekkür eksiği geliyor, düşüncesizlik geliyor. Düşünmediğimiz için de çok kıymetli olan şeylere kıymet veremiyoruz. Normalde namaz Cenab-ı Hak ile beraber olmak, onunla sohbet etmek, onunla kelam etmek, Cenab-ı Hakk'a halini arz etmek, gönlünü arz etmektir. Ve teheccüd Cenab-ı Hakk'ın kullarını özel davet ettiği, dua edenin duasını kabul edeceğim dediği özel bir vakittir. İşte o vakti Allah Teala ile kelam etmek, onunla sohbet etmek, ona derdini arz etmek olarak telakki edemediğimiz, fikredemediğimiz için, düşünemediğimiz için bakıyoruz kalkamıyoruz. Ama öyle kimseler tanıyoruz ki adam mesela halde çalışıyor. Yaz kış gece saat 2'de 3'te gidip hale dükkanı açıyor. Saat 3'te dükkan açmak zorunda gece. Niye? Bütün dükkan sahipleri gelecek, ondan malzeme alacaklar. Onlar da sabah saat 7'de dükkandan açacaklar. Onlar 7'de dükkan açabilmek için halden geceden gidip malzemelerini almaları gerekiyor. Hal sahibi de onlar geldiği zaman dükkanı hazır etmesi gerekiyor. Gece saat 3'te kalkıp dükkanı açıyor. Ya bunun da ailesi var, bunun çocukları var, bunun uykusu var, bunun şu her şeysi var. Bizde olan her şey onda da var. Ama onun dünya ticareti, dünya huzuru, dünya serveti, maişeti gece kalkmasına bağlı. O nedenle üşenmeden, sıkılmadan seneler geçmiş. Böyle esnaf abileri tanıyoruz. 20 senedir, 25 senedir halde çalışıyor ve dükkanı saat gece 3'te açıyor. Hiç aksatmadan buna devam edebiliyor. Ama niye? Onun gece dükkanı açıp da çalışmaya ihtiyacı var. Çünkü dünyanın geçici olan hayatını ancak gece 3'te kalkarak temin edebiliyor. Öte taraftan bakıyoruz ki ebedi saadetin de ebedi saadete giden yol da o gece bir kalp dükkanı açmaktan geçiyor ama açamıyoruz. Çünkü biz ahiret ile dünya meselesini tefekkür ederken her ne kadar biz ahiret için varız desek de dünya menfaatine bakışımız, dünya karına bakışımız, dünya lezzetlerine bakışımız çok daha canlı. Dünya için gayretlerimiz çok daha canlı olarak kendini gösteriyor. O nedenle burada dedi ya Süfyan-ı Sevri Hazretleri, en son melekler sabah namazına kalkmak üzere insanlara gelirler de Ela liyekum el gafilun. Gafiller kalkın bakalım. Ahiretten sabaha kadar gaflet ile durdunuz, kalkın bakalım sabah namazını kılın diye sabah namazına ehli gafleti kaldırırlar diyor.